Naz geçen hafta daha kısaydın. Niye böyle oldu? Gerçekten bir şey olmuş olabilir mi? Mesela bana da öyle olmuş. altıncı sınıf yaz tatili. Vallahi ben geçen bölüm çok uzundum ya.
Uzadım.
Öncelikle <laughs> şunu söyleyeyim. Geçen hafta bu kız gerçekten kısaydı. Size o yüzden bir hap önereceğiz şimdi. Levent sen burada kalacaksın değil mi? Aa, hayatta bırakmam.
Senin boyun kaç? Senin boyun kaç burada?
Benim boyum ee, dik durduğumda bir doksana yakın. bir seksen dokuz.
Oo, bir doksan iki oldum demek ki.
Yamuk durunca bir yetmiş altıya kadar eğilebiliyorum.
<laughs> Yapıldı.
Gel şakalar. Ya bunu gerçekten her hafta yapacak mıyız?
Bir ilk başta.
Tamam, okey.
Sen yapıyorsun.
Sen yap.
Sen hadi başla.
<laughs> Ha ben kaybeden yapıyor, doğru, okey.
Evet.
Hanımlar beyler, burası YouTube, burası R G B, burası Zaman Makinesi, burası Kurtlar Sofrası. Herkesin YouTube'da olduğu şu günlerde dedik ki biz de neden YouTube'a girmeyelim, sizi güldürmeyelim. Şu sol taraftan kanala abone olup sağ taraftan like atarsınız. Bunları artık söylemeye de gerek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bizim de bir yerde para kazanmamız gerekecek. Başlayalım.
Başlayalım.
Çıkıp çıkıp çıkıp. O araya yeni efektleri gördün mü? Çıkıp çıkıp çıkıp. Tamam.
Aa, çok güzel olmuş onlar, aynen.
Süper, aynen.
Teksas'ta yaşayan bir kadın banka hesabını kontrol ettiğinde hesabında otuz yedi milyon dolar olduğunu gördü. Durumu bankaya bildirdiler. Banka sistemsel bir hata yüzünden paranın kadının hesabına yatırıldığını söylemiş. Daha sonra parayı hesaptan geri çekildi. Öyle olmuş.
Ee, ne diyorsun sen? Sen senle başlayalım. Ben çünkü çok üzgünüm de. Ya haber bayağı dramatik başladık. Ben şöyle bir şey söyleyebilirim.
Çok mümkün. Çok mümkün bir haber.
Hayır, çok mümkün de. Orada haberdeki şey cümlesini gördün mü? Durumu bildirdiler. Ya bunu kim bildirir ya? Şu an benim hesabımda otuz yedi milyon dolar olsa ben sana bildirmem.
Aynen.
Ki bunu da yaparım. Beni tanıyanlar bilir. Gidiyorlar bankaya söylüyorlar. Bence orada bir keriz diyebiliyor muyuz YouTube'da? <laughs> Kerizlik var be. Kerizlik diyorum ben.
Evet.
İnşallah diyoruzdur ha buraları.
Hiç, ne yapardım?
Ha?
Ben şey yapardım direkt mesela. Şey vermeyeceğim.
Yatırım gibi. Ha yok.
Vermeyeceğim falan.
<laughs> Ben şey gibi anladım ya.
İntihar ederim falan.
Hani ev alırdım, araba alırdım gibi anladım da. Ben deli gibi harcamak isterdim ve kimseye söylemez. Benim bin liralık kartım var. Ben çok heyecanlanıyorum. otuz yedi milyon dolarda herhalde tansiyonum falan çıkardı yani. Bilmiyorum böyle. O yüzden kerizlik diye tekrar bağırmak istiyorum. İnşallah kerizlik de diyebiliyoruzdur. Sürekli kerizlik diyeceğim.
Dan isimli bir adam Knives Out isimli filmdeki Chris Evans'ın üstündeki kazağı beğeniyor ve online bir alışveriş sitesinde ona benzer bir kazak buluyor. Sonra ne oluyor? Siparişi veriyor. Kargo geldiğinde ise kazağın kendisi değil, kazağın yünleri geliyor.
Büyük ihtimal Ikea'dan verilmiş bir sipariş. Çünkü Ikea'dan da bir ürün aldığınızda biliyorsunuz ki o asla tam gelmez, parça parça gelir. Bu da hazır bir şakaydı.
Güzel.
Yok yok.
<laughs>
Burada ne reklam yapınca ne yapıyorduk?
Ikea evimizin her şeyi.
Ikea, aynen göz kırpalım. Belki buraya bir Ikea sponsor olur bize. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu ilginç bir haber. Evet, Ikea şakasını da yaptık. Buna çok şaşırmamak lazım. İnternet alışverişi yapıyor musun?
Ya arada.
Ee, ben hiç yapmıyorum, hiç güvenmiyorum çünkü. Yani böyle bir olay olabilir ki bu bence yine yünü göndermiş.
Artık güveneceksin.
Yani
Abi iki bin yirmidesin, böyle bir şey güvenme, anneannem gibi davranamazsın.
e, ben o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Ben faturalarımı hala P T T'den ödüyorum. O kadar, yani online ödemeye de karşıyım. Ben hala e, <laughs> gerçekten çok yaşlı yaşıyorum bu hayatı.
Şok. Bilmiyorum. Yani fatura ödemedim, vergi vermedim. Geçen haftalarda beyan etmiştim. O yüzden onları.
Bir vergi kaçağıyla beraber yayın yapıyorum bu arada. Yok şaka bir yana gerçekten şeyle de ilgili bir şey olabilir. Yani bir, bir de olayın diğer boyutu adamın o oyuncunun üstündeki kazağı beğenip internetten sipariş vermesi. Bir ara Türkiye'de şey vardı, pazarlarda falan sattılar. Yok Bihter'in kazağı, Bihter'in küpesi.
Tabii. Çizmesi, aynen sıla tokası.
İç çamaşırı sattılar bu insanlara be.
Evet.
Bihter'in iç çamaşırı diye. Ne Bihter'di be?
Büyük hayallerle giyiyor insanlar. <laughs>
Ne Bihter'di dedim, çok ayıp oldu. Geçelim. Bilim insanlarından görünmezliği bulma yolunda dev adım. Kanadalı bilim insanları nesneleri görünmez hale getiren yeni bir buluşa imza attı. Ne diyorsun? Ee, müthiş bir icat. Bence Türkiye'de de umarım gelir. Nesneleri sadece göremiyorsun değil mi? Yani seni ben görüyorum, sen beni görüyorsun. Ama elimdeki bardağı görmüyorsun. Nesneleri görünmez ha.
Yani birbirimize içini mi, ya organlarını mı görüyoruz?
Ha.
Ha neyi görüyoruz?
<laughs> Hayır, sen normal görüyorum ben seni.
Ha.
Elimde bardak var. Ben bardağı göremiyorsun sen. Bardağı görünmez kılabiliyorum.
Niye?
Gereksiz artistik. Bunu da şöyle ben yordum. Mesela müthiş bir şey olabilir. Diyelim ki bir mekana gittin. Ben de sürekli mekanlarla ilgili bir şey anlatıyorum.
Anlamadım.
Diyelim ki bir yere gittiniz. İçeceğiniz alkol çok pahalı. Alkol pahalısı çıktınız. Tekele gidersiniz. Tekele gidip dersiniz ki pardon bir tane alkol şey. Marka veriyorum ya. Bir tane Bomonti alabilir miyim? Bomonti filtresi değil, Bomonti görünmez. Bakın bu da yeni bir marka olabilir. Bomonti görünmez alabilir miyim? Bomonti görünmezinizi alırsınız. Üç tane alırsınız. Mekana gidersiniz. Mekanda da görünmeden, kimseye görünmeden de rahat rahat içersiniz. O yüzden inşallah gelir. Çünkü mekanlar çok pahalı. Alkol çok pahalı.
Araştırmalara göre üniversiteye başlayan gençler yaklaşık yedi kilo alıyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Ben ee, otuz altı kilo girdim üniversiteye. <laughs> Şu an doksan kiloyum. Yani yedinin de çok katı. Bu yalanım nasıl ortaya çıkar biliyor musun? Yanına bir görsel koyarım benim sırtta. Ben çok kiloluydum.
Evet, bunları hemen...
Hala da kiloluyum. Hep siyah giyiyorum. Her hafta zaten koyu renk giyiyorum.
Kaç kilo verdin?
Ee, on kilo verdim zaman makinesine başlamadan önce.
Hemen nasıl olduğunu senden öğreneceğiz birazdan, senin kürünü.
Sanki. Ee,
Ee, bunun nedenlerinden biri hazır yemek ve fiziksel aktivite azlığı iken uzmanlar gece geç saatlerde yemenin alkol tüketiminin ve düzensiz uyku saatlerinin de etkili olduğuna inanıyormuş.
e, şu son üç madde gerçekten zaten son yirmi beş yılım ki ben yirmi beş yaşındayım. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ben gece yemenin verdiği hazzı hiç kim hiçbir şeyin verdiğini inanmıyorum. Gece yemek yemek kadar güzel bir şey yok.
Katılıyorum. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Araştırmacılar şunu söylüyor. Sabah kahvaltısında yiyenler e, akşam yiyenlere göre iki buçuk katı daha fazla kilo veriyorlarmış. Ama ben şöyle kilo verdim.
Ha.
Tek öğün yiyorsun gün içinde ama sabah mı akşam mı yediğin hiç önemli değil. Yani ben onların tezini çürütüyorum şu an.
Ha, ama tek öğün yiyorsun yani adam zaten diyor ki bol öğün ye, sabah önemli diyor sana. Sen diyorsun ki ben tek öğün yiyorum. Seninki de biraz ilginç tabii.
Çünkü ben de aslında senin gibiyim. Akşam yemeğinin keyfini bana başka hiçbir şey vermiyor.
Gece benim dediğim. Yani böyle gece birde yiyip yatmak var ya.
U- u- uyuyamazsın orada. Ya da kötü uyursun.
Çok severim. Buradan da gece sipariş alan bütün e, dürümcülere selam olsun.
Emekçilerimiz, yemek sepeti.
Ya ne güzel. Vallahi çok mutlu oluyorum.
Aynen.
Bütün, çok reklam verdik ya. O zaman reklamlarla devam edelim. Şimdi şey mi? Tarihte bu hafta çık çık çık.
Ne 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 ne. bin dokuz yüz doksan beş yılında Yahoo kuruldu.
Yahoo. Yahoo.
Yahoo.
Ee, şöyle.
Unut, o kadar unutmuşuz be.
Kullanıyor musun? Kullanıyor musun mail?
Ee, Gmail.
Okey.
Erkan Hoca var bizim okulda. Zorla Gmail açtırdı herkese.
Ee,
Hotmail kullananlara şey yaptı. Hangi çağdan kaldınız? M S N'de vardı o zaman falan.
evet. Yani Yahoo'nun isim olarak da böyle sanki bir kutlama efekt gibi yani. Yahoo'yu kurmuşlar ve sonra kötü şakaydı ya.
Ya.
Ne kötü şaka.
Öyle biliyorsun ama öyle ben de öyle hissediyorum.
Yahoo!
Sonunda çünkü inle, ünlem vardır Yahoo'nun benim bildiğim.
Ee, bildiğim kadarıyla o zaman eğlenceli bir iş. Çünkü ilk açıldığında daha eğlenceli duruyordu. Yahoo, Yahoo, e, Yahoo'm var mı? Yahoo, Yahoo falan. Kapandı sonra. Hotmail de kalmadı.
Benim Windows Live var. Hani Naz Kılıç e, Hotmail kalmayınca Naz Kılıç Windows Live falan diye şey yapıyorum.
Ver ver T C'ni falan da ver. <laughs> Ver T C'ni falan var.
Öyle değil bu arada.
Verse ver.
Öyle değil. Çok garip bir şey mi soran?
Ben geçen hafta...
Söyleyebilir miyim?
Burada ses kayıt var. Hiç haberi yok. Hadi bakalım.
bin sekiz yüz doksan bir yılında futbola penaltı atışı kuralı getirildi. Hemen penaltı ne diye bilmiyorum diye bir kız şeyi yap, bunu klişe yapmayacağım.
<laughs> Ciddi mi? Futbolla aran nasıl?
Şöyle hayır, her seferinde öğreniyorum sonra beynimden inatla siliyorum. Bir daha hatırlamayacağım diye.
Penaltıyı mı?
Sakın anlatma ne olduğunu.
Hayır, yok anlatmayacağım da futbolla aran nasıl diye soracaktım. O kadar sert girdin ki ben.
Sevmiyorum çünkü futboldan nefret ediyorum.
Hiç mi?
Hiç sevmiyorum aynen.
Aa, çok ilginç. Ben de çok sevmiyorum. O yüzden hiç futbolla dair bir şey konuşmayacağız.
Aa, süper çak.
Biraz offside anlatacağım <laughs> size şimdi. Ben de offside'ı bilmiyorum. Ya bu çok cinsiyetçi bir tanım var ya. Kadın erkek, işte kadınlar offside'ı anlatıyoruz anlamıyorlar. Ben de anlayamıyorum.
Saçma yani abi.
Yok kaleciyle savunmacı arasında bir çizgi varmış da o çizgiyi diğer adam geçerse gözükmeyen çizgiler var. Adam da nereden bilecekse koşuyor falan.
<laughs>
Yazıklar olsun futbol. Bütün futbol severleri karşımıza aldık.
bin dokuz yüz elli beş yılında Elvis Presley ilk kez televizyon ekranlarında görüldü.
Haberde şöyle bir şey var. Televizyonda ilk kez göründü. Yani sanki adama bir figüran muamelesi yapılmış gibi.
Hmm.
Çok ayıp. Yani adam <laughs> sonuçta büyük bir star. Tele- yani ilk kez televizyona çıkmış. Ee, ama ben Elvis'le ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ben figüranlıkla ilgili anımı anlatmak isterim.
Heh, anlat bakalım.
Ee, anı vakti. İnşallah anıyla ilgili de bir şey vardır.
Anı vakti. <laughs>
<laughs> Benim bugün buralara gelmemde vesile olan figüranlığımdır. Yani şöyle bir şey, üniversite öğrencisinde oynuyorum ki o zaman lise öğrencisiyim. Çok da heyecanlandım, nasıl oynayacağımı bilmediğim bir rol. Çalıştım bayağı, üniversiteye erken gittim falan. <laughs> E, bayağı gittim geldim gittim geldim falan, böyle bir organizasyon. Çok arkadan geçiyorum. Bir de pembe bir tişörtüm vardı, çok sevdim. Sürekli arkadan geçtim geçtim. E, hikayenin buraya gelmesi de şöyle anlatayım. Yani bugün burada YouTube işi yapmamın sebebi de e, bir böyle figüranlar ve as oyuncular yemek yiyordu.
Hmm.
Ben meğersem figüranların salata barından salata almışım. Bana bir adam geldi dedi ki orası yalnız oyuncuların dedi. Ben bir kırıldım. Beni böyle ufak ufak diğer tarafa aldılar.
Meğerse ama oyuncuların salata tabağıymış. Bize başka bir yer verdiler. Bize kuru ekmek attılar falan <laughs> böyle.
bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Alexander Graham Bell telefonun patentini aldı.
Hiç sevmiyorum ben telefon kullanmayı. Hiç ne arama seviyorum ne mesaj seviyorum. Ya almasaydı da ben mesela telefon falan yasaklansa çok zorlanmam.
Değil mi ya? O bizim eski böyle herkesin böyle samimi olduğu zamanlar, birbirini daha çok görmek istediği. Hani o kişiye gireceğim ama çok seviyorum yani. Ben de nefret ediyorum.
Nenem nerelisin sen nenem bu? Naz açıklayalım bu arada. altmış üç yaşında şu an.
bin dokuz yüz yirmi bir yılında Dünya Kadınlar Günü Türkiye'de ilk kez kutlandı.
Evet, yine her hafta gerçek ciddi bir konuya da değiniyoruz. E, editör ekip sağ olsun. Geçen hafta da bizi Y S K'nın kuruluşunu falan anlattırmışlardı.
Evet, evet çok şükür.
Ee, şöyle bütün Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlayalım. Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlayalım. Doğru mu?
Kadın olduğum için rahat konuşuyorum. Hani böyle ırklar arasında ırklar birbirine karşı mesela, mesela sen bir kadına laf edemezsin ya. Ben istediğim gibi kadınlar hakkında konuşabilirim çünkü kadınım gibi hissediyorum. Burada güçlü hissediyorum.
Ee, İnşallah başımıza bir şey gelmez böyle hissettiğin için.
Aynen.
O zaman ben de kadınlara bir haber vereyim. Dünya kadınlarına en güzel armağan olan ben e, sekiz Mart'ta doğdum.
Senden rol çalıyor. Doğum şeyde yılbaşına doğmak gibi. Hani kadınlar hep senden daha önemli o gün yine de.
Ee, yok, kadınlar her zaman önemli.
Sen bir kişisin, onlar hep
Başımızı yakmayalım. Ben çok korkuyorum YouTube lincinden de.
şey diyeceksin diye korktum.
<laughs>
Kadınlar çiçeklerimiz, çiçeğimiz bizim falan öyle şeyler.
Ya öyle öyle klişeler de bilmiyorum. Belki en sonunda bir şiir okurum.
Kadınlar çiçeği.
<laughs>
Müslüm Gürses ilk kez cep telefonu aldığında şebeke yok diyen arkadaşına benim şebekeyle örgütle işim olmaz diyeli on yedi yıl oldu.
Ee, gerçekten buna hiçbir yorumum yok.
Mükemmel.
Gerçi telefondaki bu yanlış anlaşılma benim de çok hoşuma gidiyor.
Veya şey aklıma geldi. Sadece önemli tarihleri yapıyoruz. Yani böyle anneannemin evinde çok olurdu böyle. Rumi, miladi takvimini her şey mesela arkasında bir sürü tarih var.
Ha şey, aynen aynen.
Hani anladın mı? Koparta koparta şey yaparlar.
Bilmem, biz bu arada editör ekibimiz oradan hazırlıyor zaten. <laughs> Yani bizim internetten falan bakmıyorlar.
Şok.
Direkt o takvimden bakıyor. Aa bugün ne olmuş diye. Editör ekibe çok sallıyorum. İnşallah kızmıyorlardır.
Vay, İlkel, ilkel takılıyor. Eşine böbreğini veren Maviş Erdoğan aldatıldığını öğrenince verdiği böbreği canlı yayında geri isteyeli bir ay oldu.
Ee, ben çok katılıyorum buna. Ee, bence de böyle olmalı zaten. Yani sen sonuçta o böbreği sen vermişsin. İstediğin gibi şey yapma.
Böbre- böbrek, börek değil miydi o?
Yönlen... Böbrek, böbrek. <laughs> Ne börek? Hayır, hayır. Böbreğini verdim ben sana. Ben sana böbreğimi verdim. Tamam mı? Ben e, sana bazı şeylerde karışabilirim. Ya bir yerde bira içerken derim ki aa böbreğime zarar verme.
Hop.
Böbreğime derim hatta. Yani yine devam ederim ona. Ya sana versem bile takip ederim.
Ve iyilik ekiyle.
İyilik eki tamam. <laughs> Böbreğime dikkat et derim.
Denizli Belediyesi yol çalışmaları sırasında açtığı çukurun önüne uyarı olarak çukura düşmek yasaktır yazısını asalı on iki yıl oldu.
<laughs> Ya çukura düşmek tabii yasaklanmalı.
Şok. Yine şok oldu.
Bence de cezası da olmalı da. Bu şeyi soracağım. Sen biliyorsundur belki. Şu an Green'de çekiyoruz. Her yer çim gibi de. Çimlere basmak yasak mı ya?
Müthiş konu. Gel şunu bir...
Hemen bir şey, bir, bir şarkı geldi hemen aklıma.
Ne?
Çimlere basma.
Çimlere basmak iyidir diyen bir grup var.
Evet tabii tabii çok önemli.
Bir de asla basmayın diyen bir grup var.
Çok önemli.
Sen hangisisin?
Ben bası, basmalısın. Sen doğayla bir bütünsün, ayıramazsın kendini.
Okey.
Böyle düşünüyorum.
Okey.
Adana'da lüks arabasıyla kaza yapan gencin babası, kaza yapan oğlu yerine araba için üzüleli altı yıl oldu.
Ben geçen bölüm demiştim babalık abartılıyor diye. Bak gördün mis gibi haber. Gerçekten çok doğru.
Aynen.
Yani lüks araba mı oğlum mu desen herhalde lüks araba. <laughs> Çok ayıp oldu ya böyle.
<laughs>
<laughs> Yo doğru, ben bunun bir de galiba videosu var. Ee, galiba şimdi buraya bir yere gelecek şimdi. Adam bayağı oğlunu kovalıyor arabanın etrafında. Çok kötü.
Oo, çok iyi.
Ya eğer tahmin ettiğimse umarım o da ya da onu koyarız ya.
İzleyeyim onu bir.
Ne olacak ki? Yalan sonuçta bizim işimiz. Yalan makinesi. Aydın'da yaşayan elli yedi yaşındaki bir babaanne uyuşturucu çetesinin lideri çıkalı bir yıl olmuş.
Süper hikaye.
Ee, ben mesela bu metrobüste falan yaşlara o kadar yer veriyoruz. Demek ki içlerinden de uyuşturucu çetesi lideri olabilir, mafya olabilir. Bir sürü böyle e, değişik karakterde de belki teyzeye yer veriyoruz. Ben çok şaşırdığım bir haber oldu gerçekten.
İnanılmaz ya. O yaşa gelip o kadar criminal ve gangsta olmak nasıl bir hissettiriyordur acaba?
Ee, bence belki de çok genç, benden genç duruyor da olabilir. Çünkü o bir heyecan ya. Ben mesela heyecanlandığım zaman çok şey yaparım. Şu an bitiriyoruz.
Bugünlük bizden bu kadar. <laughs>
Hanımlar beyler bitirdik. <laughs> Mis gibi yayın oldu. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir abone olun, bir like atın. Ee, sonuçta su yakmıyoruz. Burada dört tane kamera çekiyoruz. Ee, bu kadar ekip var, bu kadar teknik ekip var. Bir abone olun. Ee, bizleri de sevindirin. Ben de dört haftadır aynı üstü giyiyorum. <laughs> Çok dramatik oldu ya bu. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.